Cuphead'de en zor uçak boss'u hangisi? Tüm zamanların en iyi bağımsız oyunlarından olan bu oyunda herkes yerde kapıştığımız bossları konuşsa da oyunun bir diğer kısmında da uçak bossları yer alıyor. Çeşitlilik anlamında çoğunlukla kara bosslarından geride kalsalar da her türlü bunları da geçmek zorundasınız. Oyunda 6 tane uçak boss'u var. 2 tane de mini boss olarak var da onlar tek hale sahip oldukları için bunlar kadar zor değiller. Maymun zaten çıksın gitsin şuradan, gözüm görmesin seni ya. Neyse, sen takip edip beğeni tuşuna bas. Ben ilk olarak Hilda Berg ile başlayayım. Farklı burçlara dönüşebilen bu boss çeşitliliğini bunların rastgele bir sırayla gelmesine borçlu. Son halinde de delirip kocaman bir aya dönüşüyor, UFO'lar atıyor falan. İlk adada oyuna yeni başlayan birini zorlayabilir ama sonra ortalama gelecektir. İkinci adada ilk olarak Cin ile başlamak istiyorum. Sen çok iyi bir boss'sun ya. 5 farklı hali, bir de üstüne gizli bir formu var. Bundan sonra daha da gıcığı var ama. Kuş. Kuş dediğime bakmayın, neler neler yapıyor. Ağzından yumurtalar, mermiler, yok efendim sonra tüm tüylerini sağa sola atmacalar. Ulan ne kadar tüyün olabilir senin ya? Milyon tane atıyor, şuna bakın. Zaten bu tüyleri ata ata son halinde tüysüz çirkin bir şeye dönüşüyor. Sırada denizlerin prensesi Kalamaria var. İlk halinde yine oldukça çeşitli olan bu boss ikinci halinde tamamen gıcık, tekrar eden bir şeye dönüşüyor. Ya bir anda dondurup taşa döndürmek ne? Son halde ayrı gıcık dondurup sonra da şu dikenden duvarları çarptırıyor boss sizi. Canlarınız teslim oluyor bu şirret kadına. Neyse, kazık robota geçelim biz. Ah ah, sen yok mu sen? İlk halleri tamam da son halinde gözümü, beynimi, her şeyimi kaybediyorum. DLC adasında da kovboy ineğimiz var. Şu uçak bosslarında cinden sonra en çeşitlisi net budur. Birçok farklı saldırısı var ama zor mu? Oyunu buraya kadar bitiren birine zor gelmez bence. Evet, şimdi 6 boss saydım. Bunlardan en zoru hangisi onu belirlemeye geldi sıra. Hazırsan takdim ediyorum, kazık robot. Evet, şaşırtmadı gibi seni. Zaten 3. adanın en zor boss'u unvanını da yine bu robot almıştı. Ortalığı silip süpürüyorsun robot. Aferin, aferin. <laughs> Peki senin bu soruya cevabın ne? Yorumlara yazıver bakalım.